Herkese merhaba. Watsons on bir Mart üç Nisan kataloğunu inceleyelim. Yağsız nemlendirici krem. Fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. B B krem. Fiyatı yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Oral-B diş fırçası. Fiyatı on iki lira doksan beş kuruş. C vitamini serumu. Fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Çilekli ve yoğurtlu sıvı sabun. Fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. Argan yağı serumu. Fiyatı otuz sekiz lira doksan beş kuruş. Kosta leke çıkarıcı. Fiyatı yirmi dört lira yirmi beş kuruş. Diş temizleme tozu. Fiyatı kırk dört lira doksan beş kuruş. Aktif kalsiyumlu diş macunu. Fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Palmolive papatya özlü duş jeli. Fiyatı otuz sekiz lira doksan beş kuruş. Elseve saç güzelleştirici krem. Fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. Kağıt maske. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruş. Yüz maskesi. Fiyatı otuz üç lira doksan beş kuruş. Burun maskesi. Fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Figürlü ayna. Fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. False Lash maskara. Fiyatı yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Kapatıcı. Fiyatı otuz dört lira doksan beş kuruş. Şeffaf maskara. Fiyatı yüz otuz dokuz lira doksan kuruş. Bibi kapatıcı. Fiyatı yetmiş bir lira yetmiş beş kuruş. Makyaj temizleme suyu. Fiyatı kırk bir lira yirmi beş kuruş. El kremi. Fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Hacim verici şampuan. Fiyatı altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Saç güçlendirici ve dolgunlaştırıcı saç maskesi. Fiyatı on yedi lira doksan beş kuruş. Salisilik asit şampuan. Fiyatı seksen dokuz lira doksan beş kuruş. Saç boyası çeşitleri. Fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Bambo diş fırçası. Fiyatı kırk iki lira doksan beş kuruş. Ağız bakım suyu. Fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruş. Dalin şampuan. Fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.